O zaman gel gelelim magazin haberlerine.
Eyvah, benim konum. Bunları ben bilirim. Sor.
Hayda geliyor şimdi. Soru sizde şimdi magazin köşemizde sizle ilgili çıkmış haberler, demeçler, röportajlarınız. Ama tabii cevap veremediğiniz hakkınızda çıkmış şeyler, burada cevap hakkımız var.
Oo güzel.
Haydi bakalım.
Normalde cevap vermiyoruz.
Irmak Efendi ile başlayalım. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Irmak Efendi hazır mısın?
Hazırım.
Cevap vermeye.
Evet, hazırım.
Çıkan haberlere.
Hazırım.
Acımasız haberler olabilir ama.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. <laughs> Gelsin ilk haberimiz.
Babam bu kapıdan çıktığında bir daha gelemezsin dedi.
Abo.
Eyvah. Ne yaptın?
Doğru.
Şimdi menajeri galiba. <laughs>
<laughs>
Yok, hiç alakası yok. Hiç oralı değil.
Peki çıktın mı kapıdan?
Ama çok albay değil mi
Çıktım, evet.
Hangi kapıdan dedi onu?
baba? Baba albay.
Evet, emekli albay babam.
Normal.
Yani istemediler benim müzik sektöründe olmamı.
Aa. Peki geri girdin mi yoksa hakikaten giremedin mi?
Girdim tabii ki de.
Çıktın mı?
Ha girdin mi? İyi bari şükür ya.
Yani evet.
Başarılı
Babasını çok sever.
Peki niye?
olduktan sonra mı girdin yoksa hiçbir şey olamadın ilk başta geri gittin sonra tekrar uğraştın?
Hiçbir şey olamadığım olmadı şükür.
Ya maşallah.
Yani ilk şarkı Gece Gibi Gönlünü yaptık. Sonra Mustafa abi sağ olsun, Sinan abi aynı şekilde, Samsun Bey. Benim müzik yolculuğumda hakikaten beni böyle babama geri dönmemi sağlayan insanlardır bunlar.
Estağfurullah.
Çünkü çok fazla böyle kalbi kötü insanlarla çalışmamama sebep oldular.
Aha.
Dolayısıyla da nasıl çıktıysam o şekilde başım dik bir şekilde elimden geldiğince geri döndüm.
Doğru.
Oh.
Bravo.
Görelim bir sonraki haberi. Bu sektör yalan bir dünya.
Evet, buna çok inanıyorum.
Ne oldu, ne yaşadın da ya da hop bismillah. Kim ne yaptı sana? Ceceli Sinan Akçıl.
Arkadaşlar un kapanından gel.
Ne oldu?
<laughs>
Doğru. Aynı anda.
Yani şöyle, ben
Zaman zaman kalbini kırlar değil mi Burak'cığım?
tabii ki öyle 5-6 senedir sektörün içindeyim. Ben samimiyetsiz insanlardan ya da böyle yüzünüze bakıp güldükten sonra arkayı dönüp hemen böyle iş çevirebilen insanlardan pek haz etmiyorum. Dolayısıyla bizim sektörümüzde de çok fazla oldukları için böyle tepkimi çat diye koyarım genelde.
Ha.
Helal.
Bravo.
Yalan, yalan, yalan.
Gerçekten öyleler ama.
Ah yalan. Görelim bir sonraki haberi. Aha, rüyamda Real Madrid'i çalıştırıyordum.
Buna klasik espri yapıyorlar mı? Ancak rüyanda çalışırsın zaten diye. Ne kadar ayıp yani. Bu gerçek olacak bir gün. Alkış.
Aa!
Yani aslında insanlar kendi kendilerine, kendi hallerine gülüyorlar.
Hocam bu...
Yani bir Türk insanı Real Madrid'i çalıştıramaz yani. O kadar zavallı mıyız yani?
Evet, neden olmasın hocam?
Hakikaten ya.
Yani
Kendi şeyimiz değil mi
İnşallah olur ya.
bizi hiçbir şeye yakıştıramıyoruz yani.
hocam?
Evet.
Ayıp.
Erkan Okan Madrid.
Görelim bir sonrakini. Ben Türkçe anlatamıyorum. Yabancı teknik direktör nasıl? <laughs>
Çok iyiymiş ya.
Evet. Ben de Türkçe okuyamıyorum.
Ya
Bravo. Doğru.
bizde en önemli şey ilişki kurabilmek insanlarla. Bu da dille oluyor. Ve siz o dili de ülkenin en iyi konuşan insanlarından bir tanesi olmanız lazım bir de.
Herhalde.
Çünkü o ses tonuyla, o sen ilk konuştuğunda tercüman günü dedi ki, olur mu öyle şey?
Hı. Olmaz. O zaman
Ya bu işin uzmanlık boyutu insan boyutunun arkasından geliyor.
ha iletişim ve şey daha önemli.
Önce insan var yani. Sen öyle bir konuşacaksın ki adamın iç dünyasını hareketlendirmen lazım. Çünkü insan en iyi ikna edildiğinde ya ölüm korkusu ya da çok iyi ikna ederseniz içindeki kimyasal enerjiyi dışa çıkarıyor. Bunu yapabilmek için de ona damarına dokunmanız lazım herhangi bir türlü.
Motivasyon.
Evet.
Ha.
Doğru.
Görelim sıradaki haberimizi. Eğer milli takıma yabancı hoca alınacaksa benim Alman vatandaşlığım da var.
Ya hocam ya.
Yani bu lafı söylemek için Alman vatandaşı oldum biliyorum. <laughs>
Stefan Vural.
İşte
<laughs> Doğru. Sıradaki haber. Aha, evlilik benim beynimdeki özgürlüğü öldürdü. <laughs> Beynimdeki özgürlük.
bunu ben söylemedim.
Evet hocam, bunu Sinan Akçıl söylemiş.
<laughs> Ne demek istedin?
Hocam ben bir gün rüyamda evlendiğimi gördüm. <laughs>
3 tane adam geldi. <laughs>
Yani şöyle hani böyle bir... Hem çok güzel bir kurum tabii ama... Ya hani bu evlisin baskısı yavaş yavaş hani çok böyle hissedince, ilişkiden çıkınca evliliğe döndüğünde birazcık daha böyle ağır gelmeye başladı o şey. Hani aşırı dikkat yani böyle ve hani hep evlisin falan kurallarına ilk evlilikte uymadım, boşandım, <laughs> tekrar aynı kadınla evlendim. <laughs>
Oldu mu sana?
Evet ya biliyorsun hocam. Yani ilk kere evlendim hani.
Tabii bilmem. Bizim kız, bizim kız.
Demek ki ilk kere boşandım tabii.
İki kere de boşandın değil mi?
Öldürmüş yani, ne yapalım.
Bir dahaki düğününüze gelirim.
Yani <laughs> 3 ay.
<laughs> Irmak sen de evlenmek istiyormuşsun galiba. Öyle bir röportajın varmış.
Allah Allah.
Durduk yere röportajda evlenmek istiyorum diye bağırmadın herhalde.
Ben
Biri sordu mu sana? Nasıl oldu?
Yani sordular öyle bir şey düşünür müsünüz diye.
Ha. Düşünürüm diyor.
Ben de evet ya hani şey değilim ben, hayır evlenilmez gibi bir şeyim yok.
yok canım aynı. Bende de bir travma yok. Gelsen yine evlenirim yani birisi sevsek.
<laughs> Lan iki kere evlendin doymadın mı be? Gelsin bir daha aynı... Bir daha gelsin bir daha evlenirim ha.
Yani gelse dediğim yani sevdiğim yeni birisi gelse anlamda söylüyorum. Buyurun.
<laughs> Yok konuşacağız bunu.
<laughs>
<laughs> Gönder hadi bir dahaki haber.
Ne diyor bu çocuk?
Müzisyen olmasaydım iyi bir futbolcu olurdum.
Yes!
Hala olabilirsin.
Vallahi billahi.
Allah!
Ya hala olabilirsin. Seni çok seven birisi var burada.
Aziz Yıldırım gördüğünde, Aziz Yıldırım beni gördüğünde şey diyor. Senden çok iyi stoper olur ya diyor. Stoper yapmak istiyor ama ben forvetteyim hocam.
Yapma ya.
Bir görelim bakalım senin futbol maçlarından bir VTR hazırlamışız.
Sen bana
Oo halı saha.
Sinan Akçıl'ın Yeteneği isimli.
bak, forvet oynuyorsun ama aslında.
Ha.
Forvet hocam. Hocam
Oo sıfırdan. Hocam sıfırdan atıyor ya.
Abi böyle bir şey yok.
Hocam.
Kaleciyle anlaştın mı lan?
Herkes aynı şey söylüyor. Oo, pas.
Asist de var.
Artık da.
Nerede oynuyorsunuz? Nerede oynuyorsunuz?
Bu nasıl girdi be?
Üsküdar işte Beylerbeyi aynen.
Öyle. Devam mı hala?
Yani devam her pazar.
Evet. Bir dakika şimdi, bir dakika. Havaya girmesin, kaleciyle anlaşmış bu. Nereden vursa gol
Abi gerçek. Ya
Vallahi herkes aynı şey söylüyor hocam.
oluyor.
son gol nasıl girdi Allah aşkına ya o son
Yemin ediyorum ya.
Nereden vursa
<laughs> Vallahi
gol ya.
gol oluyor.
billahi. Bana yazmış çocuk abi bu hikayede ben paylaşmıyorum onu. Bu hikayede yalan ben oldum <laughs> diye. Herkes bunu aynı şeyi söylemiş. Vallahi satın almadım ya.
Peki bir şey diyeceğim. Halı sahanın güvenlik kamerasını istemek nedir ya?
Ya şöyle.
Yani bunun için maçta iyi oynadım abi Allah aşkına kayıtlar var mı diye gidip.
<laughs> Durduruyorum. Abi durduruyorum şeyi mesela birkaç kere oldu. Neredeyse kameranın görüşü o sahayı istiyorum. Arkadaşlarım hepsi benim arkadaşım. O sahada yani o şeye oynuyorum. Hayır bir tane sistem çıktı şimdi. Maçtan sonra biliyor musunuz onu bilmiyorum da. Maçtan sonra o kameraya ulaşıp alabiliyorsun internetten görüntüyü.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Tabii uğraşıyorum gece büyük keyif. Müzik koyuyorum falan üstüne.
Teknoloji büyüdü öyle.
Kaç kaç bitti abi maç bu maç?
Ben 12'ye 7 falan yendik.
Oo.
Bir de onları da hepsini de ezerek yazıyorum hocam. Ekşi Sözlük'ten bir yetenek nedir onu koyuyorum falan. Johan Cruyff futbol basit bir oyundur falan.
Ama çok güzel.
<laughs>
Bir gelelim bir akşam seyredelim.
Oo sen gelirsen yıkılırız hocam.
Irmak sen de gel.
Ben izlerim, gelirim.
Helal sana be.